Merhabalar. Gönlünüzdekini hayırlısıyla yaşayacağınız vakitler dileyerek bugünkü dersimize geçiyoruz. Bugünkü dersimizde temel kalıp çiziminin ilk konusu olan temel etek kalıbını çizmeyi anlatacağız. Temel etek kalıbı gerçekten kalıba ilk geçenlerin çok kolaylıkla yaptığı bir kalıptır. Bizler de inşallah bugün temel etek kalıbımızı hem ölçüleriyle hem çizimiyle göstermiş olacağız. Öncelikle temel etek kalıbının çizimine geçmeden önce ölçülerimizi almayı ve bunları nasıl hesaplayacağız onu göstereceğim. Temel etek kalıbı çiziminde bizlere gerekli olan ölçülerimiz e, vücut üzerinde alınarak yazacağımız ölçüler. Öncelikle bel ölçümüz, sonra basen, sonra kalça düşüklüğü ölçümüz ve en sonunda istediğimiz etek boyumuz. Ben kendi aldığım, daha doğrusu aldığım değil de standart ölçülere göre bugün kalıp çizimini yapacağım. otuz altı beden çizeceğim. Neden otuz altı beden? Ekrana daha rahat sığsın diye. otuz altı bedenin standart ölçülerde beli altmış dokuz santim. Basen ölçüsü doksan dört santim. Kalça düşüklüğü on dokuz santim. Hemen e, sorabilirsiniz burada. Hocam değişebilir mi bu on dokuz santim? bir yetmiş beşin üzerindeki boylarda on dokuz nokta beş, yedi veya yirmiye çıkabilir. Yine bunu da ölçerek alabilirsiniz. Çok fazla değişmez. Etek boyu tabii sizin isteğinize bağlı. Ben kalıp çiziminde kağıda e, sığsın diye altmış santim aldım. Bunlar vücut üzerinden alınan ölçüler. Tabii ki bir de e, bolluk hesaplamamız var. Direkt vücut üzerinden alınan ölçülerle e, kalıp çizimi yapmıyoruz. Düz dar etek kalıbı da bunlardan biridir. Bele e, çok fazla hani oynama yapmasın diye bir bolluk miktarı, sıkı sıkı tutmasın. O eteğin de bir dönme payı, üzerinde oynama payı e, vardır. Sürtünme yapmadan. Onun için e, her zaman standart olarak ben bele bir santim, buraya ben bolluk payı diye yazıyorum parantez içinde B P diye. bir santimlik bir bolluk payı eklersem yetmiş santim olur. Kalıp çizeceğim eteğimin beli. Basene bir veya iki, iki en idealidir. iki santim artı diyorum şuraya. Zaten doksan dört santim idi. iki ekleyeceğiz. Yine buraya bolluk payı diyorum.
Toplamda basen ölçümüzde doksan altı santim oldu. Zaten boy ölçülerimiz değişmez. Evet, bu ölçülere göre etek çizimimize geçeceğiz. Ben kalıp çizimimi birebir ölçülerde değil, küçültülmüş boyutta çiziyorum. Hem daha rahat anlatılsın, hem ekrana sığması açısından. Ee, ve elli eşelle çiziyorum. Eşeli e, birçoğunuz biliyor olabilirsiniz. Metrenin küçültülmüş haldeki ölçü aracıdır diyelim. elli eşel de zaten e, metrenin yarısı demektir. Şu anda çizdiğim ölçülerde birebir ölçülerin e, küçültülmüş, yani yarısı demektir. Neden elli eşelle çalışıyorum? Bundan sonraki kalıplarımı da elli eşelle çalışacağım. Belki videolarımda görmüşsünüzdür. Minyatür mankenim yine insan ölçülerinin bir bölü ikisi, yani bir standart otuz altı bedenin e, yarı yarıya küçültülmüş hali. Burada çizdiğimi zaman zaman model uygulama da yapacağım. O mankenle göstereceğim için uygulamasını. Onun için sonuna kadar biz elli eşelle gideceğiz inşallah. Siz evde ne yapabilirsiniz? Tabii ki birebir ölçülerle çizebilirsiniz. Yine benim yaptığım gibi ilk deneme yapıyorsanız eşel tarzı bir e, ölçü aracıyla çizebilirsiniz. Hocam eşeli nerede bulacağız? Tüm e, kitapçılarda, kırtasiyelerde, hatta bazen tuhafiyelerde bile vardır. Set halindedir. bir bölü otuz, bir bölü yirmi, bir bölü elli gibi altı yedi parça çıkabilir. Hemen kalıbımıza geçmeden önce kalıp çizmek için neler gerekiyor? Eğer dediğim gibi birebir ölçü çizmeyecekseniz eşel gerekiyor. Varsa e, bunun daha sert olanını da yapabilirsiniz. Siz onun yapımını da ben bir sonraki videoda anlatacağım. Alınca nasıl yapabiliriz eşeli diye. Cetvel, eğer edinebilirsiniz bir Aristo veya Geoder cetvel olarak biliniyor. Efendim kalem, renkli veya kurşun kalem, silgi, pistole takımlarınız olabilir. Riga, küçük rigalar bulabilirsiniz bu tarz. Bunlarla minyatür veya küçültülmüş kalıplar çizebiliriz. Eğer büyük kalıplar istiyorsanız birebir ölçüde çizecekseniz de yine cetveller veya büyük ahşap veya plastik rigalar size lazım olacaktır. Hemen gelelim. Şu anda ekranda gördüğünüz bir, bu dikdörtgen. Bu eteğimizin dikdörtgeni. Bir temel etek kalıbına geçmeden önce biz hemen e, dikdörtgeni çizeriz. İlk basamaktır. Dikdörtgenimizi neye göre çiziyoruz? Öncelikle boy ölçümüz. Etek boyu ölçümüzü biz alıyoruz. Ona göre sağdan itibaren ben buraya bir dik çizerek etek boyu ölçümüzü alıyoruz. Yani e, bizim dikdörtgenimizin bir tarafı etek boyu ölçümüz. Eni ise basen ölçümüz.
Yani şöyle diyeyim, kalça ölçümüz de olabilir. Ben hemen şurada basen genişliği diye yazayım. bir bölü ikisi tabii ki. Yarım çalıştığımız için bir bölü iki. Evet, bir dikdörtgen oluşturduk. Bu dikdörtgene ön ve arka eteğin yarısını sığdırmış olacağız. Burada temel bir bilgi daha vermek istiyorum. Ben her zaman üniversitedeki hocalarımdan da kalma bir alışkanlık ve deneyimlerimden de böyle bir sonuca ulaştım. Efendim, şu zamanda yaptığımız kalıpların veya anlatımların çoğunda veya hazır kalıpların çoğunda ön ve arka etek eşit olur. Ama ben eşit çizmiyorum ve eşit de öğrenmedim. Bunu her zaman arka eteğimiz bir santim kadar geniş olur. Az önce ölçülerde göstermiştim. Basen ölçümüzün ölçüsü doksan altı santimdi. Neye göre aldık? Önce etek boyumuzu altmış santim aldık. Basen genişliğimizin bir bölü ikisi diyorum. doksan sekizi böldüğümüzde yarısı, yani doksan sekiz bizim basen ölçümüz. Onun yarısını alıyoruz ve dikdörtgeni kapatıyoruz. Yani şu an tekrar edersek etek boyumuz kalça genişliğinin bir bölü ikisinden oluşan iki ölçüyle bir dikdörtgen yaptık. Devam edelim. Dikdörtgenimizi tam boydan ortadan ikiye bölmüş olmamız gerekiyor. Ancak sağ tarafı arka etek, sol tarafı ön etek düşüneceğim için yarıya bölmeyeceğim. Arka etek bir santim daha fazla olacak. Şimdi basen ölçümüzü yarıya bölüyoruz efendim. Ben kendi ölçümden gidiyorum. doksan altı diyelim. Hemen şurada böldüm. doksan altı benim basen ölçüm mankenimin. doksan altıyı böldüğümüz zaman bir bölü ikisini aldığımız zaman bunun kırk sekiz mesela diyelim. Hemen kırk sekiz. Her iki tarafa da kırk sekiz, kırk sekiz, e, öncelikle kırk sekiz santimimizi bulduk. Şimdi bizim kullanacağımız ölçü bu kırk sekiz santim. Hemen kenara koyuyorum. Az önce açıkladım. Arka eteğimiz öne göre bir santim daha farklı olacak. kırk sekizin yarısı yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört yapmayacağız efendim. Burasını yirmi beş, burasını yirmi üç yapacağız. Hemen ben ölçümü alayım. Arka eteğim yirmi dört. bir santim ön eteğe göre daha fazla. Evet. Hemen bölmüşken kalça düşüklüğümüz olan on dokuz santimi de işaretliyorum. Üst tarafı bel olarak değerlendireceğiz. on dokuz santimimizi işaretledim. on dokuz santimimizden de bir yatay çizgi ile kapatıyorum.
Bu hattımız hemen şöyle kalça düşüklüğü kısaltılmış halde kalça düşüklüğü olarak yazayım. Evet, burası arka etek, burası ön etek. Efendim bunlar, burası ön eteğin tarafı olduğu için ön ortası, burası da tahmin ettiğiniz gibi arka ortası. Bunlar ise yan dikişler. Yan dikişler diyorum, ön ve arkanın birleştiği yer olarak. Dikdörtgenimizin alt tarafını tamamladık. Sıra geldi üst tarafındaki pens hesaplamasına. Evet, pens hesaplamasına geldik. Bel ölçümüzü hatırlarsanız eğer bizim bel ölçümüz altmış dokuzdu, bir santim eklemiştik. Şöyle koyuyorum, şöyle burada kalsın. yetmiş santimdi ama genişliğimiz basen ölçüsüydü. Bel ölçümüzü hemen yetmiş santim olarak hatırlattım. Hesaplamasını yine şurada göstereceğim. Belimizin de tabii kalıbı yarım çalışırız. Bunu hiçbir zaman aklımızda çıkarmayalım. Nasıl basenin yarısını çalıştıysak. Bel ölçümüz yetmiş santim. bir bölü ikisi otuz beş santim. Evet. Bizim elimizde olması gereken şey otuz beş santim olacak. Biz bunu nasıl yapacağız? Kalıpta pensler her zaman vücuda oturtmak için, formu vermek için kullanılır. Burada kullanmamız gereken pens türü arka pens, ön pens ve yan pensler. Arka pensler, arka pens pardon, bir miktar daha geniş olur ön pense göre, yan pensler ise eşit olur her ikisi de. Yapmamız gereken hesaplamada şu kenarda bunu yapmak istiyorum. Pens hesaplaması birçok kalıp çiziminde formüllerle hesaplanıyor. Buna hiç gerek yok. otuz altı ile kırk sekiz bedene kadar bu ölçüler çok fazla değişmez. Çok net olarak dediğim rakamları verdiğinizde etek çok rahat belinize olabilir. Şimdi biz çizerken burayı arka olarak düşünüyoruz. Arkadan itibaren buraya yan dikişe geleceğimiz için e, biz belimizin bir, yani şu anda otuz beş, bu yarısı, bunun yarısını da bulursak bir bölü dördünü almış oluruz. Yani on yedi buçuk. bir bölü dört bel. Bize gereken her iki tarafta da on yedi buçuğu yakalamaktır. Şimdi on yedi buçuğu yakalayacağız ama eteğimize bir pens de yapmamız gerekiyor. Neden? Bel kavisini, yani şuradaki şöyle bir insan vücudunu şöyle düşünürsek İşte şu bel kavisini bir şekilde şu kavisi buraya oturtabilmemiz gerekiyor. Her zaman arkaya biz pens payı olarak üç santim, öne pens payı olarak iki santim veriyoruz. Şu yaptığım çizimi hemen silip, çok da hoş görünmedi burada bu arada. Artistik çizimde çok iyi değilimdir. Zaman zaman sizler de bunu göreceksiniz. Evet, on yedi buçuk almamız gereken rakama biz arkada üç santim ekliyoruz. on yedi buçuk, üç daha yirmi buçuk yapıyor. Açıklamalarını da yazacağım. Ee, daha sonra isimde gördüğünüzde veya tekrar paylaşmak istediğinizde bu nedir diye sormamak için hemen yazıyorum. bir bölü dört bel artı arka pens. Kaç verdik buraya? üç santim. Kapattım. Şuradan şuraya aldığımız ölçü budur. Aynı şeyi burada da yapacağım. Ön ortası olarak düşündüğünüz için bir bölü dört bel artı ön pens iki santim. on yedi buçuk olduğuna göre bizim bir bölü dört bel ölçümüz on dokuz buçuğu hemen şurada aldığımız ölçüde işaretliyorum efendim. Evet, kırmızıyla bırakayım isterseniz daha net görülsün. Bu ölçümüzde belimizi tamamladık. Şurası yan dikişler. Hiç bekletmeden daha fazla yan dikişleri tamamlayabiliriz. Yan dikişleri çok fazla kavisli yapmayın. Potluk oluşturabilir. Bir miktar kalça düşüklüğünden beş altı santim yukarıya kadar düz olsun. Mutlaka öyle ayarlayın riga veya pistolenizi. Şöyle ben göstereyim. Çok ince beller vardır. Kalçada bariz bir fark çıkar. Onlara iki pens. Bir sonraki veya daha sonraki videolarda onu da anlatacağım. Bu normal bir ölçüde hazırladığımız. Hemen bir de şöyle bir şey hatırlatayım kalıp çiziminde. Mesela diyelim ki pistole veya riganın bu tarafını kullandınız. Şöyle koydunuz işte. Burayı kullandınız. Aynı şeyin simetrisini bu tarafa alacaksanız şurada küçük bir işaret alın. Kurşun kalem veya elinizdeki renkli kalemle çevirdiğinizde hemen şöyle göstereceğim ben size. Bakın işaretimi şöyle koydum. Çevirdiğimde orayı tekrar buraya getirerek çizdiğim çizginin tam simetrik olmasını sağlamış oluyorum. Kalıpta veya teknik çizimde önemlidir bu.
Şu anda yan dikişlerimizi tamamladık. Sıra geldi pens hesaplamasına. Yan penslerimiz tamamlandı. Ee, buradan bazı kalıplarda yukarıya çıkış görebilirsiniz. Onu yapmıyorum. Sadece ön, ön veya arka ortasında inişler yapacağım. Arka ortamız bir miktar daha fazla inecek. iki santim. Yukarıdan aşağıya toplamda iki santim iniyoruz. Önde ise bir santim bir düşme yapıyoruz. Bunu da buraya yazmak istiyorum. Neden iki santim indik? Arka derinliğimiz bir miktar daha fazla öne göre. Ön daha az derinliği. Biz ondan dolayı bir miktar daha fazla indik. Şimdi bizim e, arkadaki bir kavisi şu şekilde, bel kavisini önde de bu şekilde vermemiz gerekiyor. Burada bir nokta daha hatırlatmak istiyorum. Yakalarda, kollarda değişik işte bu tür kavisli çizimlerde mutlaka dik çizgilerle çakışan yerde küçücük de olsa bir, bir buçuk santimlik bir dik açı yapın. Ondan sonra kavisi verin. Bu orada bir sivrilik, bir kesik nokta oluşturmamayı sağlayacak. Bakın şöyle bir, bir buçuk santim kadar, iki santim bile olabilir eğriliğe göre. Buradan da içeri doğru bir miktar cetvelle girdim. Şimdi pistoleyle devam edebilirim. Dediğim gibi yakalarda da, yuvarlak yakalarda bunu kullanırsanız ön ortası çok şık durur. Hemen pistoleyle etekteki bel kavisini tamamlıyorum şu şekilde. Yerleştirirken her zaman düz çizgiyle birleşen yere kavisin fazlası, daha kavis olan yer gelip bu şekilde tamamladık. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Evet. Şuradaki kırıklığı lütfen giderelim. Pistolemin orası kırık benim. Burada da aynı şeyi oluşturdu. Düzeltin, herhangi bir kırıklık olmasın. Dümdüzmüş gibi devam etsin. Şimdi bel kavislerinin arkasından hemen arka pens ve ön pensin yapımına geçeceğiz. Arka pens bel kavisi üzerinde ayarlanacak. Bu çizginin tam yarısına gelecek. Çizgimiz bizim yirmi buçuktu. Yarısı on nokta yirmi beş. Şöyle hemen on nokta yirmi beşi şöyle alacağım. Şuradan. Arka pensimizin yeri burası. Hemen arka pensin çizimine geçmek istiyorum. Kurşun kalemle bulduğum noktayı kalça düşüklüğüne kadar dik açı olarak, geoderin kullanımı da şu şekildedir. Burası buraya gelirse yukarıdan çizdiğimiz çizgi mutlaka dik açılı olur. Şöyle indiriyorum.
Arkada yarısını bulduk. bir bölü iki, bir bölü iki olarak yazayım. Önde ise tam bir bölü üçlük noktaya getireceğiz. Pens çizimini neden bir bölü üçe getiriyoruz? Yan dikişlerden bir miktar daha, bir miktar yan dikişlere daha yakın olmamız olması gerekiyor. Neden? Öndeki karın ve göbek hattının daha düzgün görünüyor olması için. Hemen ölçelim. On dokuz buçuk. Üçte birini alıyoruz efendim. Altıyı nokta şöyle sekiz gibi şurayı. Bunu da buldum. Hemen pens yerimizi önde yaptığımız gibi yine dik açıyla kalça düşüklüğüyle çakıştırıyoruz. Burada aklınıza geliyor olabilir. Hocam gelişi güzel çizsek olmaz mı? Neden e, kalça düşüklüğüne dik, dik gelsin dediniz. E, etek diktiğinizi düşünün. Pensin sağa veya sola bir miktar kayması şu miktarda, şuralarda belli bir miktar e, potluk yapacak. Şık bir görüntü olmayacak. Mutlaka aşağıya doğru dik gelmiş olması gerek pens bitimlerinin. Evet, hemen e, geçiyorum. Kaç santim vermiştik? üç santim vermiştik. Ön pense iki santim vermiştik. Arka pensimizin boyu her zaman on iki on dört santim olur. Ön pensimizin boyu ise on on iki. Neye göre değişir hocam bu? Değişir mi? Değişir. Vücut şekline göre, e, bel ve basen kavisinin aradaki oranın artımına göre değişir. Eteklerle ilgili düzeltmelerde bunu da vereceğim. Şu anda kafanız karışmasın. Efendim evet, on iki on dört santimlik hemen boyu alıyoruz. Arka pensimizi çizebilmek için. Ben on iki alıyorum. otuz altı beden olduğu için. Fazla uzun pense gerek yok. Önde de on santim aldım. Pens genişliğimi üç santimdi. üç santimi az önceki noktanın sağına ve soluna dağıtıyorum. bir buçuk, bir buçuk. Şu anda iki santimdi ön pensimiz. Bir sağ tarafa, bir sol tarafa verip ve pensin çizimine geçmek istiyorum. Cetvel kullanıyoruz pens çizimlerinde ve mutlaka şu noktada bitmeli. Pens boyunun bittiği yerde. Kalemi ben biraz fazla bastırıyorum ekranda net çıksın diye. Normalde kalıp çizimlerinde çok fazla kalemi bastırmamanız gerekir. Koyu çizim hem kirlilik hem de kalınlık oluşturur. Şöyle daha net görün.
Evet, penslerimiz şu an tamamlandı. Eteğimiz e, tüm görüntü olarak, e, ben hatta şurayı birazdan kırmızı renkle yapacağım. Daha net anlaşılsın diye. Şu anda ön ortasının ana hatlarını çiziyorum. Şunlar artık ana hatlarımız değil, bizim yardımcı hatlardı kalıp çizimini tamamlayabilmek için. Kalıbı daha net görebilmemiz için ana hatların ya renkli kalemle ya da belirgin bir kalemle netleştirilmesi gerekir. Arka ortasını şu an tamamlıyorum. Evet, hemen etek kalıbımız tamamlandı. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu kadar kolay ve bir çırpıda yapabileceğiniz bir kalıp. Herkesin kendi vücut ölçülerine göre temel etek kalıbını çıkarıp üzerine belki milyonlarca model uygulamayı çok rahat yapabilirsiniz. Ama her zaman dediğim gibi ve yazdığım gibi bir temel kalıbı olanın milyonlarca modeli var demektir. Siz bugün burada inşallah bir temel etek kalıbı çizmeyi öğrendiniz. Bunu birebir ölçülerde, dediğim gibi minyatür ölçülerde çizebilirsiniz. Hatta şunu yapın, çizdiğiniz resimleri bana Instagram'da veya YouTube aracılığıyla atın. Ben de göreyim, paylaşayım hatta sizin adınıza ve ben de biraz sevineyim. Çok mutlu olurum paylaştığınız zaman. Tamamladık. Bu şekilde geldik sonuna. Umarım her şey anlaşılır ve güzel olmuştur. Tekrar teşekkür ediyorum. Efendim, bu paylaşımımı beğendiyseniz aşağıda beğenin, arkadaşlarınıza tavsiye edin, paylaşın, rica ediyorum. Ve lütfen hala abone olmadıysanız abone olun. Çünkü bu paylaşımların devamlılığı sizin bize verdiğiniz desteğe bağlı. Tekrar teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.